Oda vardır. Her odada yetmiş bin söyle diyor şey var, karyola vardır diyor. Her karyoda yetmiş bin gömlek hur yetim var diyor böyle. Gibi yani böyle hani. E şimdi kardeşim kainat mesela bu. İnsan işte öyle bir aleme giriyor yani. Ve bir ne diyor? Ya. Ne diyor? Ya Allah Allah. Ve bir sirri bakiyenin cihazına cami, çekirdek misal bir mucize kudreti bahire. Niyamat kübrayı uhdesini almakla yeri gökte tefevvuk eden. İnna aradnel emanel ard. Nedir?
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما.
İlah. Evet, o başı şey, hoca. Niye hocaydı ya? İbrahim Hoca oku. Evet, insan bir çekirdeğe benzer.
Evet, insan bir çekirdeğe benzer. Nasıl ki o çekirdeğe kudretten manevi ve ehemmiyetli cihazat ve kaderden ince ve kıymetli program verilmiş. Ta ki toprak altında çalışıp, ta o dar alemden çıkıp, geniş olan hava alemine girip, Halık'ından istidat lisanıyla bir ağaç olmasını isteyip, kendine layık bir kemal bulsun. Eğer o çekirdek, sui mizacından dolayı ona verilen cihazat-ı maneviyeyi toprak altında bazı mevadd-ı muzarayı celbine sarf etse, o dar yerde kısa bir zamanda faydasız tefessür edip çürüyecektir. Eğer o çekirdek o manevi cihazatını Falikul Habbi ve Neva'nın emri tekvinisini imtisal edip hüsnü istimal etse, o dar alemden çıkacak meyvedar koca bir ağaç olmakla küçücük cüz'i hakikati ve ruhu manevisi büyük bir hakikati külliye suretini alacaktır.
Ya, yani muazzam ağaç olacak yani. Bir de o ağaç cinsinin devamına, yani devamını temin edecek yani. Anlaşılıyor mu? E mümin de İslamiyet'in devamını yani. Mümin de İslamiyet öyle olmaz abi işte. Fertler düşünce, kırkıncı olur falan falan böyle mesela gibi ya hepimiz inşallah böyle İslamiyet'in ağacın devamını kıyarda onu Cenab-ı Hak bize devam ettiriyor yani. Tamam ben her bir kişi değil yani işte. Ona göre yani. Fert fert hepimiz İslamiyet'in devamını yeryüzünde onun devamını işte, o, bu, o da o mana da var. Buyurun.
İşte aynen onun gibi insanın mahiyetine kudretten ehemmiyetli cihazat ve kaderden kıymetli programlar tevdi edilmiş. Eğer insan şu dar alemi arzide, hayat-ı dünyeviye toprağı altında o cihazat-ı maneviyesini nefsin hevasatına sarf etse, Bozulan çekirdek gibi bir cüz'i telezzüz için kısa bir ömürde, dar bir yerde ve sıkıntılı bir halde çürüyüp tefessü ederek mesuliyet-i maneviyeyi ve bedbaht ruhuna yüklenecek, şu dünyadan göçüp gidecektir.
Sarf etse,
Eğer o istidat çekirdeğini İslamiyet suyuyla, imanın ziyasıyla, ubudiyet toprağı altında terbiye ederek, evamir-i Kur'an'ı imtisal edip, cihazat-ı maneviyesini hakiki gayelerine tevcih etse, elbette alem-i misal ve berzahta dal ve budak verecek ve alem-i ahiret ve cennette hadsiz kemalat ve nimetlere medar olacak bir şecere-i bakiyenin ve bir hakikat-ı daimenin cihazatına cami, kıymetdar bir çekirdek ve revnaktar bir makine ve bu şecere-i kainatın mübarek ve münevver bir meyvesi olacaktır.
Burada bırakalım. El Fatiha diyelim. Arkadaşlar böyle bir saati geçti. Diri Sultan beri.